Hocam biz promosyon almamız caiz değil ama burada sıfır faizli bir kredi var, bunu alalım mı? Her şeyden önce bunu yapan kurumlar araştırdığımız kadarıyla katılım bankaları bunu yapmıyor. Daha fazla faizli bankalar bunu yapıyor ki faizli bankalarla da mümkün mertebe yapacağımız amelileri zaruretle sınırlandırmamız gerekir. Onlarla bu şekilde bir kredilendirme velev ki faizsiz dahi olsa, faiz ismi anılmasa bile yapılmasının caiz olmadığını söylerim. Artı bir de burada şöyle bir sıkıntı daha vardır. Her ne kadar size yüzde sıfır faizsiz olarak kredi veriyoruz deseler de e, bu parayı sigortalandırıyorlar. Yani işte hayat sigortası tarzında eğer ölecek olursanız bu parayı bize geri ödemesi noktasında bir sigorta firmasına sigorta yaptırma zorunluluğunuz oluyor ki bu da ayrı bir problemdir. Sigortaya biz izin vermiyoruz. Caiz olmadığını söylüyoruz. Dolayısıyla burada hani promosyon yerine bunu alayım mı şeklindeki soruya vereceğimiz cevap, promosyon caiz olmadığı gibi bu şekilde bir kredi almak da caiz değil.